Filmden yeni çıktınız. Film hakkındaki görüşleriniz nedir acaba?
Evet, maskemi çıkıyorum. Evet, gerçekten fındığımızın, ünyemizin, ordumuzun, bölgemizin ve fındığın tabii zorluğuyla beraber artık anlatımı çok hoş olmuş. Yani evet, pandemi sürecinde verdiği bir belki aksak başlayan bir süreci olmasına rağmen ben çok randımanını yüksek buldum. Tabii daha önce de biz beraber Serbest Spor'da da beraber olarak top oynadığımız arkadaşımız Kerem Bey'in de bu üstün başarısını tebrik ediyoruz. İnşallah daha daha güzel, daha daha üst tirajlarda, filmlerde de inşallah başrol oyuncusu olarak görmek istiyor. Kendisini de tebrik ediyoruz. Fındık adına da, hemşehrimiz adına da, memleketimiz adına da hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vallahi Kerim kardeşimi tebrik ediyorum. Gerçek gururlandım. Gerçekten televizyonda gösterilen filmlerden hiçbir farkı yok. Gerçekten yetenekli bir arkadaşımız. Ünyemizin, ordumuzun tanıtımı için gerçekten güzel bir film olmuş. Tamamen fındığımızı dünyaya tanıtıyor. Kerim kardeşimiz zaten yetenekliydi. Bu yeteneğini canlı canlı filmde izlerken daha da iyi anladık. Ben çıktığı bu yolda kendisine başarılar diliyorum. İnşallah Kerim kardeşimizi daha büyük filmlerde, daha iyi yerlerde görmeyi temenni ediyorum. Ve herkese bu filmdeki karakter canlandırmasından dolayı da teşekkür ediyorum. Filmi herkesin daha çoğunluğun izlemesini talep ediyorum. Ünyemiz için, ordumuz için gerçekten gurur verici bir tablo olmuş. Kendisini tekrar tebrik ediyorum.
Ağız tadında izlenecek bir film. Aileyle de izlenecek bir film. Karadeniz'i de tanıtan, yani Karadenizleri de tanıtan bizden bir film. Yani ben filmi çok olumlu buldum. Komedi var, duygusallık var, aşk var. Yani hepsini barındıran bir film. Yani çok güzel, rahatlıkla izlenebilecek bir film. Herkese tavsiye ederim. Gelsinler, izlesinler, görsünler ve buradan izledikten sonra da memnun kalacaklarını, memnun ayrılacaklarını düşünüyorum. Ben de çok memnun kaldım yani. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Şeyde de yani oyuncularımıza da, emeği geçen herkese de aynı zamanda teşekkür ediyorum bir Karadenizli olarak.
Gayet güzeldi. Yani izledik, gördük, mutlu olduk. Ve şu da çok güzel bir şey. Her yaş grubuna hitap eden, bölgemizi anlatan, Ünye'yi güzel bir tanıtım şeklinde olan bir filmdi. Yani bu emeği geçen herkese de hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum. Gayet mutlu bir şekilde de izledik, çıktık. İnşallah devamını da dileriz ve herkese izlemesini tavsiye ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.